Çok özür diliyorum. Kocatepe takımı, e, Yeditepe takımı bir gol daha buldu. altı üç şu an. E, Kocatepe'nin üstünlüğüyle devam ediyor yarı final mücadelesi. Kaç dakika var?
İki dakika on
Son iki dakika on saniye ilk yarı, e, maçın sona ermesine. Yeditepe sol kanattan oyunu hareketlendirecek. beşten dörde gönderilen top orta oyuncuda kaldı. Oyun tekrar hareketleniyor. Yeditepe'de beş numaradan beş numaraya giden top. Oyuncu rahatlıkla kontrol etti. Attı top orta oyuncuda kaldı Kocatepe'de. Out.
Saçma sapan konuşma.
Orta oyuncunun gönderdiği top out. Mücadelenin artık son anlarına geldik. Kocatepe'nin altı üç bir üstünlüğü var. Mücadele bu şekilde tamamlanırsa bu arada Bolabur'a çıkıyor top. Kocatepe finale çıkan ikinci takım oluyor. Çankaya Belediyesi Kocatepe mücadelesi finalin adı oluyor. Üçüncülük, dördüncülük ise yarın Pamukkale ile yeni bir Yeditepe takımı karşı karşıya gelecek. Şu an artık evet, Kocatepe takımı bir gol daha bularak adeta finali e, büyük ölçüde garantili diyebiliriz. Çünkü maçın sona ermesine son bir dakika ve mücadeledeki fark dört oluyor. yedi üç üstün durumda şu an Kocatepe. Orta oyuncunun gönderdiği top out. Son bir dakika, tamı tamına bir dakika. Sol kanattan e, ortadan oyun hareketlendirecek Yeditepe. Gönderdiği top üç numarada Kocatepe oyuncuda kaldı. O da üç numaradan gönderdiği top beş numaradaki oyuncuda kaldı. beşten beşe giden top out'la sonuçlandı. Bir, iki dakika oturabilir misiniz? iki dakika. Otur, otur. Ya biz fark ederiz abi, sen şey yapma hiç. Yok, otur otur abi. Otur otur. Şu video çekiyorum da şu an.
Çek çek.
Bir dakika sadece. Maçın sona ermesine son on beş saniye. Mücadele sona ermek üzere. Yeditepe'de orta oyuncu topu kontrol etti. Gönderdiği top beş numaralı bölgedeki, üç numaralı bölgedeki oyuncu da kaldı. Sağ kanattaki takım arkadaşına döndü. Ve mücadele artık sona erdi. Finalin <clears throat> finalin adı Çankaya Belediyesi Kocatepe Kocatepe oluyor. Yarın üçüncülük dördüncülük için Pamukkale Yeditepe karşı karşıya gelecek. Bugünkü yayınımızın da sonuna geldik. Yarınki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.